Number One Star programından herkese merhabalar. Bugünkü konuğumuz Pınar Güsar. Tekrar hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi programımızı başlatıyoruz ve hemen sorulara başlıyoruz.
Evet.
Şimdi sahnede cover şarkılar söylüyorsunuz.
Evet.
Sahnede cover şarkılar söylüyorsunuz.
Evet.
En çok hangi sanatçıdan söylüyorsunuz?
En çok Kenan Doğulu'dan söylüyorum.
Peki hangi şarkılarını daha çok söylüyorsunuz? Bizim bulduğumuz cover şarkısı biraz zor bir şarkı.
Eskileri. Hı hı. İşte zaten bu YouTube'da da coverladığım bir şarkısı var. Kirli Beyaz Kedi.
Hı hı.
Duyduğumuz üzere.
Evet.
Onu sahnede söylemiyorum. Ama söylediğim gibi herkes Kenan Doğulu şarkısı söylüyor.
Hı hı.
Herkes işte Tarkan şarkısı söylüyor vesaire. Ben böyle çok da söylenmemiş bir tanesini söylemek istedim.
Evet.
Biraz da bana işte ses tonuma uyduğu için, bilmem ruhumu yansıttığı için, çok sevdiğim bir şarkı olduğu için onu söylemek istedim. Zaten ben sahneye gerçekten sevdiğim şarkıları söylemek için çıkıyorum. Baktım benim sevdiğim şarkıları insanlar da seviyormuş meğerse.
Doğru.
Benim biraz da tersten gitti işim. Yani ben önce sahne sanatçısı, ardından single'lı biri oldum, bir şarkıcı oldum.
Evet.
Evet.
Hiç Olmadın Ki isimli şarkı ilk ve son single'ın.
Evet. Evet, şimdilik.
Şimdilik ve daha sonra da bir şarkı daha.
<chuckles> Büyümek istemedim çıkacak.
Büyümek İstemedimin sanki ismi değişecekmiş gibi geliyor bana. Değişebilir de.
Hiç büyümek istemedim olur en fazla şu an.
<laughs> Bir de çok uzun şarkı sözü olunca ezberde bu şey olmuyor.
<laughs> Evet.
Hafızada kalmıyor.
O da doğru.
Daha kısa olabilir.
Ya vallahi istemedim ki.
İstemedim ki mesela. Yani yorumu açık. Neyi acaba filan deyip merak edebiliyor.
Aa, çok mantıklı. <chuckles> Şimdiden değişti.
Büyümek istemedim ki.
<chuckles>
<laughs> Büyümek istemedim ki deyince diyor ki aman ne yapayım ya bunun büyümek istemem.
Belli.
Belli yani konu. Konu belli.
Konu belli.
Evet.
Tamam. Biraz soru işareti bırakmakta fayda var diyorsun.
Evet. Kenan Doğulu'yla bir düet filan yapmayı düşünüyor musunuz? İster miydiniz?
Ben isterim. <chuckles> Bu konuda Kenan Doğulu ne düşünüyor tabii ki onu bilmiyoruz şu anda.
Belki de bizi dinliyordur.
Çok isterdim. Çok çok isterdim.
Bize ulaşamıyordur.
<chuckles>
Kenancığım benim numaram var sende ama en kötü ihtimal Fikret'ten de bulabilirsin. <laughs> O da burada çok yakında.
<chuckles> Ya ilahi ya. Öyle mi? O zaman buradan çıkışta hemen bir kapısını çalalım.
Tabii stüdyosu biraz karşıda. Evet evet.
Hemen.
Ya bir gün gittik ona işte oturduk sohbet ettik. Böyle denizin kenarında filan böyle. Aa dedi çok güzel. Her zaman beklerim dedi. Burası sizin yeriniz. Ben olmasam da gelin filan dedi. Ertesi gün gittim yani o gazla tabii. Dediler ya kusura bakmayın biz sizi tanımıyoruz. Öyle bir talimat da almadık. Alamayız içeri dediler. Kenan Bey de yok dediler. İyi peki dedim ben de o zaman. Ben size gösteririm dedim. Adınız ne? Adınız neydi dedim. Vermiyorum dedi. Rütbeniz ne falan dedim.
<chuckles>
<laughs> Sicil numaranı göster bana falan. <laughs> Evet güzel olurdu.
<laughs> Olmayacak yani tık tıklasak.
Evet.
<chuckles>
Ya ben mesela yani sizin sesinize çok gittiğini düşündüğüm için hani düet müet diye düşündüm. Belki de kısmet olur yaparsınız.
Ay ne güzel olur. Ağzın bal yesin inşallah.
Evet. Sizin sesiniz de çok yatkın çünkü.
İnşallah. Ya çok bayılırım.
Evet. Bir de MFÖ cover'ını gördük. O da çok güzel.
Bir de MFÖ'ye bayılırım. <chuckles> Çünkü Evet, MFÖ Sakın Gelme.
Evet.
Aynı zamanda ben hangilerini söylüyorum? Çok fazla MFÖ şarkısı. Şimdi böyle söyleyince bir de galiba stres oldum. Hiç aklıma şarkı gelmiyor.
Olduramadım da söylemişsiniz.
Olduramadım, evet. İnanılmaz.
Güllerin içinden var mı?
Onu söylemedim.
Ah bu ben var mı?
Onu da söylemedim.
Ah bu ben kendime. Yalnız
Siz de onu söyleseniz iyi olacak galiba.
en hitleri söylemiyorsunuz.
Siz bilseniz. Evet.
Daha böyle seçkin şeyler, şarkılar tercih ediyorsunuz.
Güzel tabir oldu. Teşekkür ederim. Yani seçkin, evet. Kimsenin daha çok söylemediği şeylere gitmeye çalışıyorum. Yani zaten artık coverlanmamış şarkı kalmadı. 90'ları yedik, içtik. Hani gerçekten böyle hani şey gibi arıyorum. Nasıl kazıyorum yani. Madenci gibi kazıyorum, bir şey çıkar mı, başka bir şey.
Bulamıyor musunuz?
Ya buluyorum, bulduğum bana olmayabiliyor. İşte ne bileyim, biz akustik çekimler yapıyoruz. O akustikler de güzel olmayabiliyor. Falan filan. Ama kazmaya devam. Yapacak bir şey yok.
Bakın kıyıda kalmış şarkı, hit şarkılardan birisi.
Ha.
Neden Geldim İstanbul'a Burhan Çaçan. Kim okudu? Bence hiç kimse okumadı. Neden mesela okumadınız bu şarkıyı?
Hmm. <chuckles>
Ama niye gülüyorsunuz?
Notlarımı alayım.
<laughs> Bir dakika. Neden? Yani şarkı neden gülüyor?
<laughs> Şimdi aslında çok mantıklı.
Bir dakika. Mesela Kahtalı Mıçe'nin 3-4 tane hit şarkısı var.
Mesela. <chuckles> Tamam, doğru. Ben bunları bir kazıyım, araştırayım. Olabilir, yapıyorlar artık hani daha arabesk şarkılar falan vesaire, onları daha bir rock, yani olan da oluyor, olmayan da oluyor ama sahnede de şimdi yalan söylemeyeceğim.
Pop altyapıyla.
Bizim de yaptığımız böyle daha rock altyapıyla yaptığımız bir iki tane şarkı var.
Rock altyapı değil. İnsanlar arabesk altyapı seviyor. Şey seviyor yani o hit.
Aha ana. Ama ona hakkını veren yapsın ya.
Mesela
Bana olmuyor. Yani ben denedim onu.
siz daha batı.
Evde denedim, bana olmuyor, evet.
Mesela son bir Trebex diye bir albüm çıktı. Orada Mustafa Ceceli filan bir sürü sanatçı Azer Bülbül şarkıları söylediler.
Hı hı.
Başaramadım, Duygularım.
Hmm. Yok, şarkılar işte çok iyi. Müslüm Gürses'ten de söylüyoruz, Ebru Gündeş'ten de söylüyoruz sahnede.
Hadi onlar bitti.
Ama abi artık Kahtalı Mıçı falan.
Sıra Azer Bülbül'e geldi şu anda. Evet.
Bak, valla çok çok iyi fikir ya aslında.
Oradan Kahtalı Mıçı, işte Oğuz Yılmaz filan. Evet.
Bak gerçekten araştıracağım buradan sonra. Vallahi billahi bakacağım.
Gerçekten bak Burhan Çaçan, İzzet Altınmeşe, ne bileyim Selahattin Alpay filan böyle oralara doğru.
<chuckles>
Çünkü popta iş bitti dediğiniz gibi. Kalmadı.
Doğru.
Herkes okudu.
Doğru, doğru. Vallahi billahi araştıracağım.
Evet.
Gerçekten. Gerçekten iyi bir fikir olduğu için araştıracağım bu arada.
Değişik bir şey olabilir.
Kazmaya devam.
Evet.
<chuckles>
Pınar Güsar kimdir? Bize biraz kendinizi anlatır mısınız? Şu anda stüdyomuzda Pınar Güsar konuğumuz.
Hı hı.
Programımız devam ediyor.
Hı hı.
Aslında kim? Evet, şu anda bir şarkıcı olarak karşımıza çıktınız. Daha önce de cover şarkılar okumuşsunuz, sahne yapmışsınız.
Hı hı.
Ama aslında tamamen nasıl birisi, nereden ve şarkıcılık ne zaman başladı vesaire, böyle bir özgeçmiş alalım sizden.
Hı hı. Özgeçmiş hemen başlıyorum. Şimdi şöyle, bir müzisyen babanın kızı olarak dünyaya geldiğim için müzikle artık iç içe büyüdüm.
Ondan sonra normal okul hayatı işte.
Bir dakika. Araya giriyorum, kusura bakmayın. Babanız ne çalıyor? Bir enstrüman mı çalıyor?
Bas gitar çalıyordu. Evet, bayağı Zeki Müren'in bas gitaristiydi kendisi.
Gerçekten yani.
<laughs> Gerçekten.
Zeki Müren de bizi görecek mi?
Göremedi.
Zeki Müren'le beraber bas gitar çalıyordu.
<laughs> Evet.
Yaşıyor babanız değil mi?
Yok, vefat etti.
Ha, Allah rahmet eylesin. Peki siz gördünüz mü Zeki Müren'i?
Yok, ben görmedim.
Peki anıları var mı kalmış yani sahnelerden falan?
Fotoğrafları var. Tabii tabii, bir sürü fotoğrafları var böyle Bodrum'dan falan.
Hmm.
O klasik vardır ya hani Zeki Müren'in o Bodrum deniz kenarında böyle hep bütün orkestrasıyla vesaire.
Evet, evet. Hmm.
Güzel zamanlarmış. O dönemlerde işte MFÖ'de onlarla çok içli dışlı, onlar da çok Bodrum'a gidiyorlarmış vesaire.
Hmm.
Ondan sonra babam da o işleri bıraktı. Ben çok küçükken de vefat etti zaten. O yüzden hani benim çok yani belli bir yaşa kadar çok müzikle hep iç içeydim.
Hmm.
Ne bileyim ben işte piyanonun tuşuna basıyorum. Hemen bir şey geliyor, piyano öğretilmeye falan çalışılıyor. İşte ne bileyim gitara gidiyorum ben böyle.
Hmm.
En son küçükken elime bir tane şey almışım. Klasik vardır ya, şaka yapmıyorum. Bu hani fön fırçaları vardır ya, saç fırçaları.
Evet, evet.
Onu elime alıp böyle söylemişim.
Saç fırçası.
Annem de demiş ki ya bu kız şarkıcı olacak herhalde demiş. Yok ya, ne şarkıcısı <laughs> olacak.
Eyvah.
Sonra şarkıcı oldu. Annemin ilk <laughs> tahmini. Okullardan sonra tabii ki yani bir konservatuar mezunu değilim ama ben önce işletme sonra uluslararası ilişkiler mezunu oldum.
Hmm. Ne okudunuz? Hmm. Hı hı.
Ama yine de hiç böyle bir kurumsal dünyada hiç çalışmadım. Hep müzik. Bir dönem televizyonda çalıştım. Bir müzik kanalında çalışmıştım çok eskiden. İşte VJ'lik yapmıştım.
Bir anons yapar mısınız o günlerden?
Ya çok hiç hatırlamıyorum. Yani hani ne yapayım? Peki şimdi şöyle yapalım o zaman.
Mesela diyelim ki
Mesela Pınar Güsar'ın mesela, değil mi? Çünkü konu koysa.
Pınar Gülsar'ı anons edelim.
<laughs> Hadi deneyelim.
Klip anons edeceksiniz.
Klip anons edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi yine bomba gibi bir şarkıyla devam ediyoruz. Pınar Güsar sizlerle birlikte olacak. O muhteşem şarkısı.
Şarkının adını unuttu.
<laughs> Ama kendime söylüyorum yani şu anda oyunu.
Bir dakika, şarkının adını unuttunuz.
O muhteşem şarkısı Hiç Olmadın ki sizlerle birlikte olacak. Ardından kısa bir ara olacak. Yine sonra ben sizlerle birlikteyim.
Şimdi bundan sonraki şarkı mesela sözü müziği kimin? Bu şarkının sözü müziği kimin düzenlemesi filan? Kendiniz söz müzik yazıyor musunuz?
Hı hı. Bu şarkı Hiç Olmadın ki Erik Satie'nin bestesi.
Kimin?
Erik Satie çok bilinen bir klasik eser aslında.
Hı hı.
Gürol Ağırbaş'ın düzenlemesiyle ve onun sözleriyle birlikte hayat buldu aslında.
Hı hı. Evet.
Ve zaten şöyle tartışmalar oluyor ya şarkılarda. Aa, bu melodi bana bir yerden tanıdık geliyor, acaba çalıntı mı vesaire.
Hı hı hı.
Asla öyle bir şey söz konusu değil, onu da söyleyeyim. Müzik tamamen Erik Satie'ye ait. Şarkının sözleri ve aranjesi de Gürol Ağırbaş'a ait. Ada Müzik etiketiyle çıktık.
Hı.
Onun dışında böyle yani bu şarkımız.
Şimdi bundan sonraki şarkıda yine aynı ekibe mi ait yoksa başka bir ekip mi?
Aynı ekip, aynı ekip devam ediyoruz.
Aynı. Hı hı.
Yine Gürol abimin, Gürol hocamın diyeyim sözleri ve aranjesiyle birlikte aslında iki şarkı hazırladık.
Hı hı. Hı hı.
Onlar da aslında bilinen eserlerden ama şimdi söylemek istemiyorum.
Tamam, söyleme lütfen.
Çıkınca hemen dinleriz birlikte, hep birlikte dinleriz inşallah.
Peki.
Yine aynı konsepte aslında devam ediyoruz. Biraz böyle klasikle pop rock karışık bir şey oldu. Yine böyle rafı aslında nerede olduğu belli değil. Pop diyemiyorsun tam.
Hı hı.
İşte rock da diyemiyorsun tam. Klasik zaten değil ama bunun böyle bir füzyonu diyoruz. Öyle bir ruh buldu aslında benim bu albümüm.
Hı hı. Bir albüm hazırlıyorsunuz.
Tam da beni anlatıyor. Evet, aslında bu böyle bir maxi single gibi oluyor aslında.
Hı.
3 şarkı şimdilik bu sene.
Evet. Güzel.
Bakalım ondan sonra devamına bakacağız.
Evet. Sahneye ilk adımı nasıl attınız? Mesela ilk profesyonel sahne, yani çıkıp para kazandığınız ilk sahne nerede oldu?
Sahneye ilk... <laughs>
Kim teşvik etti?
Lise şeyleri dışında tabii ki. Lise performansları dışında.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Babamın çok müzisyen çevresi vardı zaten. Onlarla birlikte böyle küçük küçük başladım. Ankara'da başladım. Ankara, Antalya, işte İstanbul, İzmir derken İstanbul'a zaten okulla birlikte geldim. Ondan sonra yerleştim. Burada her zaman devam etti. Tabii ki ben modellik yaptım önceden. İşte ne bileyim küçük küçük oyunculuklar yaptım vesaire. İstanbul'da yaşamak güç biliyorsunuz. Ne yapabiliyorsak onu yapıyoruz.
Sunuculuk yaptınız vesaire.
Sunuculuk yaptım evet, ondan sonra ama her zaman benim sahne hayatım devam ediyordu.
Hı hı.
Öyle düğünlerde aslında en çok sahne aldım. Otellerde sahne aldım. Ondan sonra böyle başlamış olduk. Ardından yine bizim normal disco, kulüp programları en tapta devam etti.
Yalnız düğün şeyleri, neydi onun adı?
Düğün ilginç.
Pazarı, düğün piyasası, wedding piyasası değil mi?
Hı hı. Hı hı. Wedding.
Ve bu çok acayip bir şey. Yani müthiş bir şey dönüyor orada. Ekonomi dönüyor. Ekonomi var orada. Yani müthiş bir para dönüyor.
Dönüyor. Hı hı.
Orada da acayip bir alan var. Mesela millet şey diye düşünüyor.
Evet.
Aman düğünde çıkıyor falan. Öyle değil. Acayip para var o işte. Ben bir ara DJ'lik yaptım. Böyle popüler şarkıların işte Gülben Ergenler'in şarkıcıların, Gülben Ergenler'in işte aklınıza gelebilecek o düğünlerdeki popüler şarkıcıların çıktığı düğünlerin altında böyle şey yaptım. DJ'lik yaptım.
DJ.
Acayip para var o işlerde. Bir de böyle çaldığınız kadar da bir ton para atıyor insanlar.
Var var.
Geliyor onu çalsana diyor.
Yani tabii eskiden daha iyiydi ama evet ya ben düğün çok seviyorum.
Ha, doğru eskiden.
Bir kere oradan geldiğim için orada insanları eğlendirmeye başlıyorsun. Orada insanları eğlendirmeyi öğreniyorsun vesaire. Ondan sonra zaten taşıdım ama hakikaten büyük bir sektör. Her şeyiyle, süslemesiyle vesairesiyle. İşte bu Covid mevzusu yüzünden tabii ki hem bizim eğlence sektörü hem müzik sektörü inanılmaz darbe aldık.
Toparlanmasını bekliyoruz açıkçası.
Şimdi mesela 1,5 yıldır şarkı yapmayan bir sanatçı bugün gelse no name gibi gelecek bana.
Evet.
Şimdi isimlerini saymak istemiyorum ama ben biliyorum şu anda isimlerini. Bunlara sorduğumuzda dediler ki ya demek ki her şeyi para için yapıyorlarmış. Ha diyecekler ki o zaman da yani işte harcadığımız para boşa gidecek bilmem ne. O da enteresan bir şey bilmiyorum yani. Ama en azından üretebilirlerdi diğer sanatçılar gibi.
Bence üretmek için tam doğru zaman, tam tersi. Yani bu kadar boş zaman hiçbir zaman olmayacak da bütün detaylarla ilgilenebilirsin falan hani ki artık dijital ortam hani yaptığın şey kalıyor.
Evet.
3 gün dönecek, bu yaza ait olması gerekmiyor yapılan şeyin yani.
Doğru doğru, bak öyle bir şey var.
2 sene sonraya da ait olabilir.
Eskidenmiş o. Hani çıktı radyo ve televizyonlarda işte bilmem ne çıktı, albüm sattı satamadı bilmem ne.
Çıktık yaza.
Artık öyle bir şey yok yani.
Öyle bir şey yok. Ya,
Dijitalde sonsuza kadar kalacak.
aynen öyle.
Evet.
Çoğu şarkı çok sonradan değerleniyor. Anası hani hiçbir şey olmamış bir yıl boyunca, 2 yıl boyunca sonra bir anda bir bakıyorsun ki inanılmaz güzel bir şarkı olarak hani her yerde hit olmuş falan.
Doğru.
Aa biz bunu niye görmemişiz, nasıl olmuş oluyor. O yüzden bence albüm yapmak için gerçekten doğru zamandı. Yani hepimiz için.
Evet. Şarkı yaparken yani neye dikkat ediyorsunuz? Yani böyle aa güzel şarkıymış bunu yapalım mı diyorsunuz yoksa ne çıkarsa bahtınıza mı oluyor?
Hı hı. Yani
Besteci olmayınca biraz öyle bir iki alternatif oluyor ya.
ya şöyle, besteci olmayıncadan öte aslında aranje her şeyi belirliyor bence. Çünkü
Hı hı.
ne bileyim bir klasik eseri arabeske de çevirebilirsin. Hani bütün armonisini hani uydurabildiğin müddetçe ya da işte görüyoruz çok arabesk şarkıları popçular yorumluyor.
Hı hı.
Çok acayip şeyler olabiliyor. Bizim aslında süreç biraz şey ilerliyor. Ya ben de daha doğrusu şöyle diyebilirim. Şarkıyı ben kendim yazmıyorum. Gelen bir şarkı olduğu zaman bu benim ruhuma uygun mu? Benden bu kelimeler çıkar mı? Ya benim ağzımdan bu kelimeler çıkar mı?
Hmm.
Ve ben buna ne katabilirim diye birazcık düşünüyorum. Bir şey katabilir miyim ya da katamaz mıyım?
Hmm.
Çünkü süreçte ben yani çok şarkı baktım. Ben yıllardır piyasanın içindeyim. Yapamaz mıydım? İlla ki yapardım. Şarkı aldım daha önceden.
Hmm.
İşte ne bileyim birinin gazına geliyorum. Buradan şöyle şu şarkıya bakalım falan. Onlar da bir gaz veriyorlar <laughs> falan böyle şarkıyı.
Evet.
Ya ben ama o kelimeleri söyleyemem ki alana kadar aklım neredeydi? Tabii o çok başka bir şey de.
Hmm.
Şarkıyı alıp düşünüyorum. Bakıyorum ben o kelimeleri söyleyemem. Ben yok bu hani bu bana olmaz. Genelde hani beste yapmayan şarkıcılar herhalde öyle ilerliyorlardır. Yani bana uygun mu?
Hmm.
Ha şöyle ilerleyenler de var. Trend ne? İşte ne bileyim rap'e gidiyor. İşte trend ne? Şu şu melodiler gidiyor, şu ritimler gidiyor. Buna göre şu sözler gidiyor. Ona göre yazıyorlar. Ona da ciddiye alanlar olabiliyor. Yani o kanaldan da ilerleyenler olabiliyor ama benim hiç öyle yani aslında dinleyince de anlıyoruz.
Hmm.
Popüler çok da pop pop bir şey değil.
Dediğim gibi zamansız şarkılar yapmak benim açımdan çok daha
İyi.
iyi.
Hmm.
Maratoncu gibi böyle.
Evet. Böyle bir de şey vardır. Böyle piyasası olan sanatçılar, piyasası olan besteciler, aranjörler.
Hı hı. Evet.
Onlar da böyle 2-3 ekip oluyorlar vesaire.
Evet, evet. <laughs>
Onlarla böyle mesela çalışmayı düşündünüz mü? Yani acaba bunlarla bir çalışma yapsam mı? İşte besteyi şuradan alsam, aranjeyi buraya yaptırsam, şu yapım firmasından da çıkarsam filan gibi şeyler oluyor mu?
Hı hı. Oluyor, illaki oluyor. Ben de düşünmüşümdür zamanında ama her düşündüğümde başka bir düşünce daha kaplıyor beni.
Hı.
Herkes bunu yapıyor.
Hmm.
Evet, herkes yani çok artık şeye döndü olay. Çok otomatik sanki hani sen gir söyle ticari belli, looplar belli, yine hangi sesleri kullanacağımız belli.
Ticari oldu. Hı hı.
Hangi ayarları yapacağımıza kadar belli.
Evet. O kadar belli mi?
Ya neredeyse o kadar belli. Tabii ki ses karakteri çok etkiliyor mevzuyu. Ama hani bu sefer ne olacak? Ben yine birinin bir şeyine benziyor. Aa bak şu kıza bak şuna benziyor. Aa kıza bak buna benziyor falan oluyor.
Aa, ne güzel. Ne güzel. <laughs> O da güzel.
<laughs> Ama benzerler, taklitler biliyorsun ki asıllarını yaşatır.
Evet.
O olmasın diye ben birazcık yani düşündüysem de her defasında da biraz uzaklaştım mevzudan.
Ama bir de şöyle bir şey var. Geleneksel bir düşünce var. Bence o hala devam ediyor.
Hı.
Kadın ya da erkek solistler evlendikten sonra veya çoluk çocuk yaptıktan sonra filan böyle bir ara veriyorlar, böyle bir düşüş trendine giriyorlar filan gibi bir algı var.
Hı. Hı hı.
Yani ben şu anda kendi kendime düşünüyorum, isim vermeyeyim yani şey olmasın. Gerçekten de öyle olduğunu şu anda düşündüm yani.
Tabii enerji meselesi.
Birkaç sanatçı geldi aklıma.
Şimdi senin 100 birim enerjin var. 50'sini bir yere verip 50'sini bir yere vermek var. Hepsini bir yere vermek var. O yüzden de bence biraz şey yapıyor, enerjini harcayan bir şey bu, ne bileyim çoluk çocuk mevzusu falan filan. Ama ya zamanın getirdiği şeyler, insanız sonuçta. Yani hiç kimse şey değil, robot değil. Her sanatçı, şarkıcı yaşıyor ama tabii şey toparlayabiliyorsan. Bir de son dönemlerde bence hani şey yok. Hani eskiden çok atıyorum, çok ünlü bir, hadi isim vermeyeyim ben de. Çok ünlü bir popçu işte senede 3-4 şarkı yapmazsa aa düştü, aa bu da ortalıktan kayboldu, aa bilmem ne deniyordu. Ama şimdi öyle bir şey yok ki. Yine yok. Yani o zamansızlık, insanların kendi tüketeceği şeyleri kendileri seçebiliyor olması, artık internet vesaire bunu kaldırdı ortadan. Bir de gerçekten şey kültürü de çok acayipleşti. Hani eskiden Türkan Şoray var. O kadar önemli ki Türkan Şoray. Çünkü ulaşılamaz, mümkün değil.
Hmm.
İşte ne bileyim Antep'ten birinin İstanbul'da yaşayan Türkan Şoray'ı görmesi, bilmesi, hayatına hakim olması vesaire hiç. Ama şimdi o starlık mevzusu değişti. Artık yediğimiz yemeği, işte ne bileyim gittiğin her yeri, giydiğin her şeyi paylaştığın bir ortam var. Ve sana ulaşabiliyorlar bir tıkla. Hani ne bileyim mesaj atabiliyorlar, bir şey isteyebiliyorlar, bir şey diyebiliyorlar, eleştirebiliyorlar.
Tabii kötü bir şeyi de var bunun, hani görüyoruz işte çok bir linç yeme olayları <laughs> vesaire gibi.
Hı hı. Hı hı.
Ama sonuçta ulaşılabiliyor. O yüzden yani hiçbir mantığı kalmadı o eski düşüncelerin bence.
Ama bir de ulaşılabilir olanlar bu işten mesela para kazanmaya başladı.
Hı hı.
Fenomenler, işte Instagram fenomenleri, TikTok fenomenleri, YouTube fenomenleri.
Hmm. Evet. Evet, evet.
Etkileşim içerisinde, sürekli etkileşim içerisinde orada yaşıyorlar. Merhaba kalktım, günaydın, şu an yüzümü yıkıyorum diyor.
<laughs>
Vazgeçtim, bir kahvaltı yapayım ondan sonra. Bak gel ne yapıyorum, yumurta yapıyorum diyor. Neydi bunun adı ya diyor, Türkçesi neydi falan gibi.
Hmm.
Bir anda daha popüler oluyor vesaire. Mesela bildiğimiz yumurtayı, sahanda yumurtayı, yani yumurtanın sarısıyla beyaz var ya, yumurtayı kırıyorsun.
Omlet falan.
Sahanda yumurta işte yani.
<laughs> Abartmayın arkadaşlar.
Tavada yumurta. O yumurtanın ismini hatırlayamayan fenomenler oluyor. Bir anda popülariteleri daha da artıyor vesaire. Şimdi bir de bakın yani eskiden ulaşılmaz olduğu için popüler olmuş insanlar.
Ne kadar çok şey değişti değil mi son 10 yılda?
Şimdi de çok ulaşılır olması gerektiği için popüler oluyor. Algı çok değişti.
Evet, inanılmaz değişti.
Evet.
O yüzden dediğim gibi müzik algısı da çok değişti, star algısı da çok değişti.
Evet.
Yani
Sizce star kim şu anda müzik dünyasında? Kadın ve erkek starlar kim?
hmm.
Hı hı.
Ya şimdi birini söylesen öbürüne haksızlık olur. Nasıl politik bir cevap veriyorum şu an, <laughs> kendimi yakaladım.
Evet, zor tabii. Soru zor.
Zor.
Zor yerden sordum.
Bilmem duruşuyla vesaire yani ama çok işte karışık. Şimdi biri geliyor aklıma, onu söyleyeceğim. O ama şöyle olmuştu. Her şeyde hakimiz ya. O ama böyle olmuştu ama ben böyle duruşuyla vesaire yani sesiyle ve sanatıyla Sıla'yı beğeniyorum.
Hı hı.
Zeynep Bastık çok iyi bir çıkış yakaladı bence.
Evet. Erkek solistlerden?
Erkek solistlerden star bence hala Kenan Doğulu. <laughs> Kenan Doğulu, Tarkan.
Yani Tarkan değil.
Yok, Tarkan da hala yani kimse onu yadsıyamaz artık söylemeye bile.
Bak pandemide Tarkan da kayboldu. Ortadan kayboldu.
O ulaşılamaz.
Evlendi. Hayır, evlendi. Çocuk yaptı ve tamamen koptu. Dikkat ederseniz yani.
Evet, evet.
Arada bir kafa çıkardı. Ne oluyor burada? Ya da ben de buradayım.
Hmm.
Sağlık sıhhat diliyorum.
Hı hı.
2-3 yani mesaj o kadar.
Şimdi bazı, evet.
Şarkı da yapmadı. Ya da yaptı da durdurdu vesaire falan gibi.
Ha, çıkartmayayım şimdi de şey olmasın gibi biliyoruz.
Ama insan böyle böyle zamanlarda bence şarkı da yapmalı.
Yapmalı. Daha çok üretmeli bence de.
Ama neyse biz şimdi bunları çekiştirmektense programımızı kapatalım.
Dedikodudan değil mi?
Söylemek istediğim bir şey varsa, ilave edeceğim bir şey varsa.
<laughs> Çok teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için.
Estağfurullah. Biz teşekkür ederiz.
Her şey çok güzel olsun. Covid'siz günlerde inşallah güzel güzel sahnelerimizde herkesle kavuşalım, kucaklaşalım.
Evet. Pınar Güsar'a ben de çok teşekkür ediyorum. Bizi kırmayıp buralara kadar geldiği ve konuk olduğu için, vaktini ayırdığı için. Bir başka programda bir başka star konuğumuzla tekrar buluşmak üzere diyor ve programımızı kapatıyoruz. Görüşmek üzere.